LGS'ye hazırlanırken kendinizi bir şifre kırmaya çalışır gibi hissettiğiniz oluyor mu? Eğer cevabınız evetse tam da olmanız gereken yerdesiniz. Gelin bu sınavda sizi rakiplerinizden bir adım öne taşıyacak o gizli kodları birlikte çözelim. Peki LGS'de zirveye oynayanları diğerlerinden ayıran şey ne? Daha fazla soru çözmek mi? Hayır. Cevap aslında çok daha ilginç. Her şey doğru stratejiyi bilmekle ilgili. Yani olay sadece ne bildiğiniz değil, o bildiğinizi ne kadar hızlı ve ne kadar akıllıca kullandığınız. Şimdi şu rakamlara bir bakalım. 150 ila 200. Ne anlama geliyor bu biliyor musunuz? Kelime sayısı. Yani kısacık bir makale kadar. Ve işin ilginç yanı ne? Bu, LGS'deki sadece ve sadece tek bir paragraf sorusu. Şimdi sıkı durun. O kısacık makaleyi okumak, anlamak, analiz etmek ve doğru cevabı bulmak için size verilen süre ne kadar dersiniz? Sadece 1 ila 2 dakika. Evet, yanlış duymadınız. İnanılmaz bir baskı değil mi?
İşte bu sayılar bize LGS'nin asıl sırrını veriyor aslında. Bu sınav sizin sadece bilginizi ölçmüyor. Hayır, zamanı ne kadar verimli kullandığınızı ölçüyor. Yani bu tam anlamıyla bir zeka ve hız yarışı.
İyi de bu yarışı nasıl kazanacağız? Sadece daha hızlı koşarak mı? Yetmez. Bize bu kilidi açacak, zaman kazandıracak ve bizi doğru hedefe götürecek bir anahtar lazım. Bir şifre lazım. Ve işte şifremizin ilk parçası geliyor. Her şeyin temeli, o en kritik beceri, hız. Ama durun, yanlış anlamayın. Öyle sıradan bir okumadan bahsetmiyorum. Adeta bir yarışçı gibi, bir sprinter gibi okumaktan bahsediyorum.
Uzmanlar bu konuda çok net. Diyorlar ki, eğer LGS'de gerçekten bir fark yaratmak istiyorsan, okuma hızın dakikada 250 ila 300 kelime olmalı. Düşünsenize, bu hıza ulaşan bir öğrenci, diğerleri daha bir soruyu bitirememişken neredeyse ikinci soruyu okumaya başlıyor. İşte bu gerçek bir avantaj demek.
Peki bu hıza nasıl ulaşacağız? Hiç merak etmeyin, bunun için size iki süper güçten bahsedeceğim. Biri göz gezdirme yani skimming, diğeri de tarama yani scanning. İsimleri benziyor gibi gelebilir ama aralarındaki farkı bilmek sınavdaki kaderinizi değiştirebilir. O kadar önemli.
İşte işin ustalık kısmı tam da burası. Her soruya aynı taktikle yaklaşılmaz, değil mi? Mesela soru metnin ana fikrini mi soruyor? O zaman göz gezdirme tekniğiyle 10-15 saniyede metnin genel havasını alırsınız. Ama soru hangisine değinilmemiştir gibi bir detay avıysa o zaman bir dedektif gibi tarama tekniğini kullanıp o anahtar kelimeyi 5 saniyede bulursunuz. İşte bu size altından daha değerli dakikalar kazandıracak bir oyun planı.
Hızlandık, süper. Ama doğruluk olmadan hız ne işe yarar ki? Hiç. İşte tam bu noktada strateji şifresi devreye giriyor.
Bakın, yapılan en büyük hatalardan birini biliyor musunuz? Paragrafı okumaya başlamak. Sakın. En verimli yol haritası aslında çok basit. 1. Önce sorunun kökünü oku ki ne aradığını bilesin. Bu bir matematik sorusu için de aynı. 2. Artık ne aradığını bildiğin için paragrafı o gözle tara. Ve 3. Bu çok önemli. İlk doğru gibi görünen şıkkı atlama, mutlaka ama mutlaka tüm seçenekleri analiz et. Bu üç adım sizi o çeldirici sorulardan koruyacak bir kalkan gibi düşünün.
Ve geldik LGS'nin en sinsi, en tehlikeli tuzağına, çeldiriciler.
Bu uzman alıntısı çeldiricilerin sırrını resmen ifşa ediyor. Tuzak o kadar zekice ki metnin içinde geçen, doğru olan ama aslında önemsiz bir detayı alıyorlar, sonra onu süsleyip püsleyip ana fikirmiş gibi önünüze koyuyorlar. Eğer uyanık olmazsanız bu tuzağa düşmeniz işten bile değil.
Tamam, hızı anladık, stratejiyi de çözdük, tuzakları nasıl fark edeceğimizi de biliyoruz. Şimdi ne olacak? Şimdi sıra bütün bu bilgileri alıp gerçek dünyaya taşımakta. Çünkü en iyi teori bile pratik olmadan hiçbir işe yaramaz. İşte son şifremiz de bu. Uygulama.
Kaynak seçimi konusunda yapılan en büyük hata ne? Söyleyeyim mi? Hemen en zor kitabı kapıp ona saldırmak. Yapmayın. Bu yüzme bilmeden okyanusun ortasına atlamak gibi bir şey. Uzmanlar bu konuda çok net. Adım adım ilerleyin. Önce temel atın, özgüven kazanın, sonra ustalığa doğru yol alın. Mesela Türkçe için kendinize şöyle bir yol haritası çizebilirsiniz. Başlangıçta hız yayınları gibi temel bir kaynakla bir nevi kaslarınızı ısıtın. Sonra Mozaik ya da Nartest'in mavi serisi gibi orta seviye kaynaklarla becerilerinizi geliştirin. Artık kendinize gerçekten güvendiğinizde ise işte o zaman Karekök veya Okyanus Master gibi zirveye oynayan kaynaklarla ustalığınızı konuşturun. Tabii bu sadece bir örnek. Önemli olan kendi seviyenize uygun, adım adım çıkan bir merdiven inşa etmeniz.
Düşünün, aylarca çalıştınız, her şeyi öğrendiniz ama sınav günü. O gün yapacağınız küçücük bir hata bütün emeğinizi bir anda çöpe atabilir. O yüzden şimdi en çok puan kaybettiren o sinsi sınav günü tuzaklarından ve tabii ki onlardan nasıl kaçınacağımızdan bahsedelim.
Bakın en sık yapılan 4 hata ne kadar tanıdık gelecek. 1. Paragrafı önce okumak. 2. Zor bir soruda takılıp kalmak. 3. Bütün şıkları okumadan atlamak. Ve 4. Kodlamayı en sona bırakmak. Gördünüz mü? Ama çözümleri inanın daha da basit. Paragrafı değil, önce soru kökünü oku. Zor soruda inatlaşma, turlama tekniği yap, yani işaretle, geç, sonra dönersin. Bütün şıkları mutlaka oku çünkü ilk doğru görünen cevap bir çeldirici olabilir. Ve aman dikkat, kaydırma hatası yapmamak için sayfa sayfa kodla. Bu basit kurallar sınav anında gerçekten hayat kurtarır.
Evet, şimdiye kadar konuştuklarımızı bir toparlayalım bakalım. Bütün bu şifreler, kodlar sizin için ne anlama geliyor?
Aslında uzmanların şu sözü her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, unutmayın, disiplinli çalışma ve doğru strateji sizi hayallerinizdeki liseye ulaştıracaktır. Yani olay sadece çok çalışmak değil, akıllıca ve doğru stratejiyle çalışmak. Yani sizin LGS şifreniz aslında 3 basit adımdan oluşuyor. Hız şifresi, göz gezdirme ve taramayla dakikada 250-300 kelime hedefi. Strateji şifresi, önce soru, sonra metni tara, sonra tüm şıkları kontrol et. Ve uygulama şifresi, seviyene uygun kaynaklar seç ve sınav günü tuzaklarından uzak dur. İşte bu üçü bir araya geldiğinde inanın bana kırılamayacak şifre yoktur.
Şifre artık sizin elinizde. Hız, strateji ve uygulama. Bu üç anahtarla LGS'nin kapısını açmak sizin elinizde. Asıl soru şu, bu şifreyi kullanıp o kapıdan içeri girmeye hazır mısınız?